Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi abi oyuna girdik ve oyun şu an LGBT olmuş amınıyım.
Ne yapayım?
Supercell bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum Supercell ya?
Oğlum çok üzüldüm lan.
Orospu çocuğu anasını sikerim.
Tabii efendim.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki 810 gündür yokuz ya. Bayağıdır video çekmiyoruz, canlı yayın açmıyoruz. Yaşadığımızı belli etmek için ne yapmamız lazım? Video çekmemiz lazım. Evet, bravo. Ve arkadaşlar bugün bir söz duydum. Beni o kadar etkiledi ki yani ben hayatımda böyle bir güzel söz duymadım. Söz de şu. Bir gemi arıyorum. Pusulası imandan. Alıp götürsün beni bu hüznü limandan. Evet arkadaşlar, siz siz olun, gidene üzülmeyin. O giden belki yarın bir gün geri gelir. Eğer bahsettiğim kişi şu an izliyorsa, yani şu kolyenin sahibi şu an izliyorsa üzülme. Ben de seni seviyorum be gülüm.
Okay.
Neyse arkadaşlar, biz konumuza dönelim. Bugün arkadaşlar bilmiş olduğunuz gibi oyuna yeni bir güncelleme geliyor. Güncelleme de şu mega kutular falan geri geliyor. Bunu ben duydum. Onur abiden falan gördüm abi. Onu bir çekeyim dedim yani. Niye çekmeyeyim abi? Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız beğenip aşağıdan like atıp kanala abone olabilirsiniz. Evet şimdi arkadaşlar oyunumuza geçelim. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi abi oyuna girdik ve oyun şu an LGBT olmuş amınıyım. Supercell bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum Supercell ya? Lan biraz erkek olun be abi. Neyse arkadaşlar, arka plan falan değişmiş yani, bence kötü olmuş abi. Erkek olun abi. Yani tamam bu çocuk oyunu da yani bu kadar da olmaz be abi. Gözünü seveyim be abi. Bu ne be abi? Ve şunu fark ettim abi, arkadaşlar yerine gelmiş. Böyle değişmiş abi. Ben şimdi bu arkadaşı nasıl kabul edeceğim abi? Üstüne tıklayınca ne olacak abi mesela? Ben bunu nasıl kabul edeceğim abi? Bilenler varsa yorumlarda yazsın. Yani şu arkadaş kabul etme şeyi nasıl olacak hiç bilmiyorum. Yani bu kabul mü edeceğim şimdi? Ne yapacağım bunu aminim ben ya? Bence yani burayı ben anlamadım. Bilen varsa falan söylesin bana abi. Burası abi bence böyleydi. Tamam ama kötü olmuş. Sıkıntı değil. İki tane ücretsiz hediyemiz gelmiş abi. Burada ne var? Kostüm profili simgesi. Neymiş bu abi? Oyuncu simgesi gelmiş. Güzel, bedava Supercell vermiş. Teşekkür ederim. Mortis ile Bulu gelmiş abi. Mükemmel. Beleş geldi ama çok da önemli değil. Şimdi abi haberlere girmemiz lazım. Bizim öğrenmemiz için ne gelmiş bakalım. Supercell. Yeni güncelleme gelmiş. Yeni savaşçı gizemli hem de Clutch gelmiş abi. Clutch çok önemli büyük ihtimalle. Saldırısı baloncuk atıyormuş. Güzel. Herhalde Hank'e falan benziyor. Süperi fırtınaymış. Birinci aşama challenge ileriye doğru bir baloncuk fırlatırsın gönderir. Tamam. Özellik. Yeni savaşçı Ber. İki tane gelmiş. Bir destansı bir gizemli abi. Güzel. Dostlar sağ olsun diyor. Aga be, dostumuz var mı ki be abi?
Savaşlara gelelim abi. 80 tane daha oyun gelmemiş mi abi ya? Oyuna gelmedi mi daha ya? Savaşlar daha oyuna gelmedi mi abi? Bakalım. Aha, Berry gelmiş. Berry'yi deneyebiliyoruz abi. Eğitim alanı deneyelim bakalım. Berry nasıl bir karaktermiş? Bu arada arka plan falan değişmiş görmüş olduğunuz gibi. Şimdi görünüşüne bakmak istiyorum abi. Nasıl bir şeysin sen? Oğlum bu şey değil mi lan? Bu Unicorn'un annesi değil mi oğlum? Bu ateist değil mi aminim? Saldırısı nasılmış? Dynamike, Barley gibi şey atıyor abi. Tamam, çok iyi.
Bruh.
Süperi neymiş abi? Oo! Oğlum manyak bir şey lan bu.
Abi mükemmel bir şey ya.
Harbi diyorum manyak bir şey bu arada bu. Şimdi bekle. Kaç hasar veriyor? Bir dakika. Ben şuna doğru bir gideyim bakayım. 3000 hasar veriyor. Oğlum bu manyak bir şey. Bu var ya acayip iş yapar savaş topunda falan. Gençler bunu hemen alın aminim.
Tabii efendim.
Oğlum bu manyak bir şey lan. Lan bu ne? Neyse arkadaşlar görmüş oldum yani mükemmel bir şey. Umarım ya sizin de hoşunuza gitmiştir ama benim hoşuma gitmedi. Çok da önemli değil. Dükkanına gelmiş abi. Mega kutu falan gelecek diyorlardı. Doğru mu bilmiyorum ama inşallah doğrudur. Özel teklifler falan gelmiş. Yeni hiper şarjlar falan gelmiş. Ems 419 elmas. 1899'dan mı düştü şimdi bu? Şimdi şu 1899'dan mı düştü aminim? Siktir git Supercell aminim ya. Piper 669'dan düşmüş. 149 elmas. Piper'ın hiper şarjı nasılmış abi? Özelliği doldurarak Piper'ın hiper şarjı kullanabilirsin. Allah Allah. Hiper şarj olan savaşların süper güçleri ve tüm güçleri açılır. Tam isabet, süper. Piper daha yüksek hızla kaçar ve ardından daha fazla bomba bırakır. İndiği yerde engelleri yok eder. Oo. Rico'nun gelmiş. 429 elmas. Ananın amı. 429 elmas bir hiper şarj eder mi abi ya? Lan 5000 elmasa satılıyor zaten. İnanamıyorum. İnanamıyorum. 5 tane kredi ücretsiz. <laughs> Bu arada Nescafe bana sponsor olma. Senin ben amına koyayım Nescafe. İsrail yaptığını biliyorum. Evet yani gençler, genel olarak güncelleme böyleydi. Umarım bu tarz videoların devamı gelmez çünkü sevmiyorum böyle videoları çekerken. Hoşuma gitmiyor. Benim daha çok yenilikçi bir insan olduğum için abi yenilik katmayı seviyorum mesela. 8 gün sonra yeni Brawl Pass bitiyormuş. Sizler de Brawl Pass istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz bu arada. Çünkü yeni Brawl Pass'i vereceğiz aranızdan 3 kişiye. Neyse bir de bir tane oynayalım abi. Edgar'la oynamak istiyorum ben, biliyorsunuz ki son dörtlü. Aa, yeni harita gelmiş. Aa.
Yeni harita gelmiş. İnşallah kazanırız abi, inşallah. Bu arada Doge falan Brawl Stars'a falan başlamış Doge abi yani. Oğuz abi inşallah, ismi doğru bilmiyorum ama yani inşallah doğrudur. Anladınız siz. Adam Mortis'e kötü karakter diyor ya. Ya böyle bir şey olabilir mi abi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi abi? Böyle bir şey olabilir mi? Onu bu arada alıyordum lan orada, az kalsın. Az kalsın alıyordum abi ya. Az kalsın alıyordum bu arada. Shelly var abi. 9 yüklük, beni öper atar o beni. Neyse çok da önemli değil abi. Ben videoma bakacağım şimdi. Piper orada. Piper'ın üstüne atlayabilirim. Ananı satayım. Piper. Piper üstüne atlarım bak senin. Üstüne atlarım senin bak. Lazerli görmesin ama. Ananı avradını. Oo! Frank abi, abi lütfen 4 kişi falan kalsın. 4 kişi falan kalsın. Stratejisi açmak istiyorum ben, hadi abi. Hadi Frank, bana vurma, bana vurma, bana vurma. Şöyle bir emoji atalım da biraz baba piro olduğumuzu anlasın karşıdaki adam. Bu arada gençler bundan sonra her gün canlı yayın ve video geliyor, haberiniz olsun yani. Buraya kadar izleyenler varsa siz adamın dibisiniz. Buraya kadar izleyen varsa aşağıya bir yazabilirim abi lütfen. Haydi abi. Haydi bakalım. Frank orada bana ulti atacaktı ama atmadı. Canı sağ olsun. Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum abi? Ben ne yapıyorum ya? Ben ne? Hayır! Aa! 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 Bok gibi maçtı. Ne eğlenceli mi diyor bir de ya. Aa, yeni savaşçı Bear. Bana baktı az önce. Aşkım benim. Neyse arkadaşlar, videomuz böyleydi. Bu arada 50.000 kupayı kasmamı istiyorsanız bu videoyu sizlerden 50 like atarsanız 12 günde 50.000'e kasacağım bu arada, söz. Bu videoya 50 like gelirse 12 günde 50 kupaya kasacağım. 50.000'e kasacağım yani. Tam şu an 45.000 görmüş olduğunuz gibi. 50 like gelirse bir gün içerisinde 50.000'e kasacağım. Haberiniz olsun. Canlı yayınlardan da. Dostlar, videomuz böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın abi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bye bye.